Geçen videomda görmüşsünüzdür. Hatta şu click maraton videomda da görmüşsünüzdür. Ben makro basıyordum. Bu makroyu nasıl yaptım? Hangi mouse kullanıyorum? Ve bunun sürücüsünün adı ne? Hemen gösteriyorum arkadaşlar. Benim kullandığım mouse'un markası, yani modelini söyleyeyim ben size. Belki telif yerim diye. GX5, yani GX5. Bunun yanında özel olarak bana driver veriyorlar. Zaten bu marka her mouse sattığında şey veriyor. Yanında driver'ını veriyor. Ve driver'ını yüklediğinizde karşınıza böyle bir şey geliyor. Bir dakika açılsın. Burada böyle bir ekran geliyor. Ve zaten markasını da gördünüz. Lanet olsun. <laughs> Telif yemeyeyim. Lütfen telif yapayım. Frisby marka kullanıyorum işte. Şimdi gördüğünüz gibi şurada mouse'un şeyleri var. Birinci click değiştiremiyorsunuz. Yani şu tuşu değiştiremiyorsunuz. Keşke değiştirebilsek. Bu sadece click olabiliyor. Geri kalan bütün tuşları değiştirebiliyorsunuz. Evet. Şimdi benim makrom, yani şu hızlı bas, o kadar hani click maratonda gördüğünüz o hız 5'te. Yani şu arkadaki şunun burada bulunan butona bastığımda o kadar hızlı oluyor. Şimdi bunu nasıl yaptım? Şu öndekine bastığımda da yani o kadar hızlı bir biçimde sağ tıklıyor. 5'e bastığımda sol, 4'e bastığımda sağ tıklıyor. Hemen göstereyim. Şöyle geliyoruz buraya. Bu süresiz devam bakmayın. Bu sınırsız, yani benim ilk makrom daha, yani şu makro daha az veriyor. Yani daha az basıyor. Şimdi hemen şu makroları ben silmeyeceğim. Çünkü cidden bunları yapmak için uğraştım. Şu size de eğer eliniz mouse'a tam oturmuyorsa, yani benim tam oturuyor da ben yine de 5'te rahat ettim. Oturuyorsa da oturmaysa, öf lanet olsun söylemedim. Oturmuyorsa da siz bence 5'e koyun. Ya da 4'e koyun. Hangisinde daha çok rahat ediyorsanız ona koyun. Ben 5'e koyuyorum. Şuradan Sync Macro Manager geldik. Buradan hemen new diyorum. Video macro. Video makro. Gördüğünüz gibi burada bomboş bir yer geldi. Şimdi ne yapacağız? Sağ tıklayacağız. Insert mouse event left. Tabi böyle hızlı basmak istiyorsanız left. Click. Sonra bundan bir sürü böyle ekleyin. Ne kadar çok eklerseniz o kadar çok basar.
Bunun kopyala yapıştırı da yoktur yani. Yapar sadece. Yapacaksınız böyle illa. Bu kadar da yetmez yani. Şu süresiz makroya bir bakar mısınız yani? Ne kadar çok. Yani bu kadar. Bu da bu kadar yani az. Eğer daha az uğraşmak istiyorsanız bir şey söyleyeceğim. Fazla uğraşmak istiyorsanız bir şey söyleyeceğim. İkisini de bence istediğinizi yapın. Ah, yanlışına bastım. Left click, dur şunu şöyle yapayım da. Yani şu kadar, en az bu kadar yapın. Yaptım ben. Şimdi isterseniz araya biraz bekleme süresi, yani şu makroda yaptığımı şu kadarını şöyle bu 1 ms süresiz de yaptığımı da yapabilirsiniz. Yani hiç direkt böyle uğraşmadan böyle oluyor. Eğer uğraşarak nasıl şöyle yapacağınızı göstereyim. Şunları ekleyeceğinizi. Bakın şöyle birinciye değil, birinciye koymuyorsunuz. İkinciye geliyorsunuz. Sağ tıklayıp insert delay basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi direkt geliyor. Sonra buradan bir tane yani şuna bir tane atlayıp bir altındakine bir tane atlayın. Buraya gelin. Bunları basın. İşte böyle. Ben istemediğimden yapmıyorum. Yani bakın. Buraya koyduk. Bir tane atladık. Şundan bir tane atladık. Bunun altındakine insert delay koyduk. Hatta şunu ben bir delete yapayım. Şunu da delete yapayım. Şuraya insert delay. Şuraya insert delay. Yani bir tane bir tane koyuyorsunuz, bir tane atlıyorsunuz, bir tane tekrardan koyuyorsunuz. Ben böyle istiyorum. Sonra bakın şurada loop times diye bir şey var. Onu turuncu yapıyorsunuz. Yani bir kere tıkladığınızda zaten griyken tıkladığınızda böyle oluyor. Sonra buraya 9999 yazın. Zaten direkt 255 oluyor. Ve başka hiçbir şeye dokunmadan OK diyorsunuz. <clears throat> Süresiz makroyu ben şuradan geliyorsunuz. Video makro olarak değiştiriyorsunuz. Apply diyorsunuz. <clears throat> Ve şimdi tekrar o yere gelelim hemen. Dur, gelme, gitmeyelim ya da ben başka şekilde de göstereyim size. Durun 2 saniye bekleyin. Ben Minecraft'ı açıp geleyim. Ya da boş verin, Minecraft'a hiç girmeye gerek yok. Şimdi buna bir kere normal tıklayın ve makro basın. Gördüğünüz gibi. Bu şu anda bizim az önce yaptığımız makro. Gördüğünüz gibi böyle artıyor artıyor artıyor. 2000'de durdu. Tekrar basın. Sonuçta biz orada sınırlı koyduğumuz için bir yerde illa duracaktır yani. O durduğu yerde tekrar basın, durduğu yerde. Eğer siz makro bitmeden nasıl durduracağım diye sorarsanız tekrar 5'e basın. Mesela bir dakika, bu dursun önce.
Bakın bastım. Yeter bu kadar dedim. Tekrar bastım, durdu. Gördüğünüz gibi durdurabiliyorum böyle. Sürekli basarak. Evet, şimdi şöyle bu kadar. Hatta göstereyim inanmayanlar olur diye. Video makro. Benim kendi makromu da açayım isterseniz. Süresiz makro. Hemen şöyle bir dakika, time left. Bir dakika, hemen şu time left olsun. Hemen bastığımda gördüğünüz gibi böyle. Siz oraya daha fazla koyun. Daha fazla olsun. Click'i. Bunu bence CSGO'da denemeyin. Çünkü zaten CSGO'da denediğinizde o çalışmıyor. Tekli silahlar ya da CS'de falan denemeyin. Minecraft'ta deneyin. Böyle seri seri basmalı oyunlarda deneyin bence. Yani CSGO teklilerde çalışmıyor. Şeylerde de neydi o? Otomatik silahlarda da çalışmıyor yani. Sadece basılı tutuyormuş gibi oluyor. Yani basılı tutuyorsunuz ya onda da. Öyle oluyor yani, sekme falan işlemiyor. Böyle basacak falan olmuyor. Evet. Gördüğünüz gibi. Bir basacak bu kadar oluyor en fazla. Allah, makro açık unuttuk. Şöyle hemen göstereyim şunu da. Şöyle. Mouse'umun da dış görünüşünü şöyle görebiliyorsunuz. Bu şuralar full renk değiştiriyor falan. Profil 2'lere geçmeyin çünkü bunlar değişik ayarlar. Bizim için önemli olan bu. Şu fire buton yok. Fire buton ne işe yarıyor? Bana sekmeme dediler CSGO'da ama tabi siz de benim gibi hemen atlayacaksınız CS'ye bunu ekleyip. Olmadı yani, çalışmıyor. Fire buton hiçbir işe yaramıyor galiba. Bir tek tıklamaya yarıyor. Evet, bu videoluk da bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayınız. Bye.